Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte silah oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, uzun bir yıldır, uzun bir aydır sizinle görüşemedik. Neyse arkadaşlar, şimdi bırakalım bunları. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, işte bu oyunu belki bazı arkadaşlarınız biliyordur. Special Forces deniliyor bu oyuna. Normalde bunun güncellemesi geldi ama ben güncellemiyorum. Az önce de gördüğünüz gibi. Ben güncellemiyorum şimdi. Daha güzel. Hangi adayı seçeceğim? Tabii ki de Tundra. Bunda askere giden bir abim öğretmiş bana ama neyse siz onu boş verin. Abi dediysem yani bizim eve misafir geldi. Yani o benden büyük olduğu için abi diyorum. Ama bunu şimdi seçmeyeceğim. Tundra'ya daha güzel. Başlattım. Kırmızı mı mavi mi? Tabii ki de kırmızı. Daha iyi olur. İşte buradan da silah değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ben birazcık şeyini açayım bunu. Evet arkadaşlar, ben Rus ruleti oynayacağım. <laughs> Şaka şaka. Şaka. Evet arkadaşlar. Allah Allah. Onlar arkada ha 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 ha. Lan yanlışlıkla şeye bastım arkadaşlar. Şimdi ağır çekim bekliyoruz. Bakın şimdi ağır çekim. Koşarsam biraz hızlı olabilir. Evet arkadaşlar, dikkatli olmamız gerek. Daha hayır. Tırman tırman. Zıpla. Buradan gitmeyeyim şimdi. Önce bir anda atlarım belli olur. Allah. Allah sensin. Allah. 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 Canım gitti. Allah, Allah kahretsin ya. Oğlum onu nasıl fark etmezsin Elpayet. İntikamımı alacağım. Aynı silahla vurmuşum bir de ya. Ya aga, ağzımı bozduracaklar bu oyun bana ya. Bu oyun ağzımı bozduracak ya. Ulan Elpayet. Öldürün gitsin, öldürün gitsin. Oğlum vursanız adamı. Tövbe estağfurullah. En azından biz kazandık. Tamam. Bu ölmez. Bak nereye sıkıyor. Şimdi işim bitti. Evet.
Allah kahretsin, daha başlangıçta. Lan oğlum, daha dün iyi oynuyordun bu oyunu. Ne oldu sana? Lan! Allah kahretsin. Koruyun arkadaşlar beni. Lan ben de yanlış yere geçtim. Lan mermi boşa gitmeyecek lan. Mermi size gidecek. Arkadaşlar 3 tur oynayacağız. İlk turumuzu tamamladık. Şimdi ikinci turdayız. O bizden. Allah! 9 oldu. Allah kahretsin. Buradan vurdular. Oğlum sen hangi silahları taşıyorsun benim? Lan oğlum o ikili şeyde ikili tabanca sen mi var? Lan Allah Alp'i. Aa, intikam böyle alınır işte. Bir de benimle aynı silah almış lan. Arkadaşlar. İkinci tura geçeceğiz birazdan. Son 5 saniye. Bitti. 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 Squid Game askerleri de bunları kullanıyor bakın. Hatırlarsınız. D O yani T O. Tam T. <laughs> Sigara değil be moruk. Güvenmek öldürür. Sen öleceksin ha. Ya ama bak. Burada da adam var, siz bana mı nişan alıyorsunuz? O senin oynayamadım. Sen bir şunları. Bitti lan. Evet arkadaşlar. Son tura geçiyoruz. Bu turdan sonra elveda edeceğiz. Lan beni öldürüyordu az daha. Ölmeseydim. Puşt. Adamı neden diyorsam. Lan şimdi. Aa! Evet. Sigara değil be moruk. Güvenmek öldürür.
Bu iş biraz sert. Evet. Yani. Bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kal baby.